Bak, bu köylü kızını Tarık'tan tamamen uzaklaştırmak istiyorsan, öncelikle Tarık'ın önünde ondan özür dileyeceksin.
Ne? Sen delirdin galiba Buse. Hayatta öyle bir şey olmaz. Ben o sümüklüden özür dileyeceğim öyle mi? Bir de Tarık'ın yanında. Asla.
Tamam o zaman. Tarık'ın senden yavaş yavaş uzaklaşmasına seyirci kalırsın. Eminim bu daha iyi olur senin için. Hayatım, bak bir dinlesene beni. Alt tarafı bir laf. İnanarak söylemedikten sonra kimin umrunda? İnandırıcı ol yeter.
İyi hadi tamam diyelim ki özür diledim. Sonra ne olacak?
Bu daha başlangıç. Böylelikle Tarık'ın gözündeki kıskanç, agresif Meltem'i tamamen silmiş olacağız.
Ben öyle biri değilim Buse.
E, tabii ki değilsin canım. Ya bak hatanı anlamışsın gibi öncelikle Tarık gibi sen de Sıla'ya destek vereceksin. Sonra her şey yoluna girince Sıla için birini bulacağız ve bitecek bu iş.
Ne? Bir de Sıla'ya erkek bulacağız öyle mi? Hem Tarık varken o kimseye bakmaz öyle.
Meltem lütfen biraz yardımcı olur musun artık? Ben sana sevgili bul demiyorum ki. Ya öyle bir göstereceğiz ki Tarık onları sevgili zannedecek. Sonra da işte sen biraz doldurursun. İşte Ankara'ya geldi, yoldan çıktı filan diye. Sıla da hayatımızdan tamamen çıkmış olur. Ama tabii önemli olan öyle birini bulmak.
Allah'ım kafamı nereye çevirsem bu kız ya. Vay, vay, vay. Köylü cilveleşmesi böyle oluyor herhalde. Buse, ben galiba buldum.
Ne oldu? Nereye gidiyorsun?
Ee, bir an önce harekete geçmek lazım tatlım. Görüşürüz.
Benim canım ne zaman sıkkın olsa kendimi mutfağa atarım. Bir şeyler yaparım, yemek falan. Hem canımın sıkıntısı geçer, kafam dağılır. Birebirdir.
Mehmet ne yapıyorsun oğlum?
Affedersiniz Seher Hanım. Ben hemen temizlerim.
Sıla, çıkar bakayım şu üstündekini. Ver bana. Hı. Ha, al bakalım tak şunu. Canın ne istiyorsa onu pişir, olur mu? Mutfak senin. Mehmet de emrine amade.
Tabii Seher Hanım. Sıla ne isterse yardım etmeye hazırım ben.
Tamam. Hadi siz bir şeyler yapın. Ben şunları bırakayım, yine gelirim. Kolay gelsin.
İstersen yeni bir hamur yapmakla başlayabilirsin. Süt var, un var, kabartma tozu da orada.
Burada aradığımdan daha fazlası varmış.
Ne yaptınız bakalım? Sıla, krema mı yapıyorsun? Ama yavrum bu kap biraz küçük olmuş. Dur ben sana bunun daha büyüğünü bulayım.
Hiç zahmet etmeyin Seher Hanım, ben hallederim.
Heh, bak bu daha iyi. Meltem.
Merhaba Seher Hala. Sıla da buradaymış.
Meltem, bak çok rica ediyorum, ağzımızın tadı bozulmasın değil mi kızım?
Aa, hayır. Siz beni yanlış anladınız. Ben buraya tatsızlık çıkarmaya gelmedim. Sadece Sıla'yla biraz konuşacağız.
Meltem.
Aşk olsun Seher Hala. <laughs> Adım da son zamanlarda kavgacıya çıktı. Olsun ama. Ben buraya bunu telafi etmek için geldim. Sıla, ben sana haksızlık ettim. Yani kabul ediyorum, yaptıklarımı inkar edecek değilim. Ama benim de kendimce haklı nedenlerim vardı. Sonuçta ben de bir kadınım. Tarık'ı çok seviyorum, onu çok kıskanıyorum. Elimde değil. Ama evet, bu sana yaptıklarımı haklı çıkarmaz. Sonuçta ben sana çok kötü davrandım. Durum ne kadar garip olursa olsun senin bir suçun yoktu. Yani sözü fazla uzatmadan hatalıyım.
Ve senden özür dilerim. Lütfen beni affet Sıla.
Ee, yani tabii. Şimdi insanın hatasını fark etmesi büyüklüktür, erdemdir tabii. Meltem de kendi hatasını anlamış. Buraya gelmiş senden özür diliyor kızım. Sen de onu affet. Affet ki aranızdaki bu gerginlik de bir an önce bitsin gitsin.
Estağfurullah.
Yani bu şimdi barıştık demek. Vallahi içim rahatladı. E o zaman buraya kadar gelmişken bir filtre kahvenizi içelim.
Tabii ki, ne demek?
Mehmetciğim, sen yaparsın değil mi?
Hemen Meltem Hanım.
Bu arada kurabiyeler de çok güzel gözüküyor.
Mehmet, Meltem Hanım'ın kahvesinin yanına kurabiye de koy evladım.
Tamam Seher Hanım.
O zaman ben sizi daha fazla tutmayayım, içerideyim.
Buyurun Tarık Bey.
Meltem Hanım odasında mı?
Yok hayır çıktı.
Çıktı mı? Nereye gitti peki biliyor musun? Sana bir şey söyledi mi?
Yok hiçbir şey söylemedi.
Tamam sağ ol. Meltem ne işler karıştırıyorsun sen yine?
Tarık, ben de tam seni arayacaktım. Stok dosyaları üzerinde çalışıyorum da sana sormam gereken birkaç şey var. Yardımcı olur musun?
Tamam peki. Bak stok girişlerini bu dosyaya gireceksin. O zaman bir karışıklık olmaz.
Hmm, tamam. Anladım.
Buse, sen Meltem'i gördün mü? Ya sekretere sordum da çıktığını söyledi. Sen bir şey biliyor musun?
Yok, haberim yok benim. Bilmiyorum.
Neyse, bulurum ben onu. Buraya gelecek olursa da söyle beni arasın, tamam mı?
Tarık! Ya, bana bu dosyaları bir daha gösterir misin? Tam anlayamadım.
E peki tamam o zaman.
Bak sen yapınca oluyor, ben yapınca olmuyor. Yani yanlış bir şey yaparım da her şey mahvolur diye korkuyorum.
Korkacak bir şey yok. Bak işte bu sol tarafta gördüğün dosyaları buradaki seçili olan klasöre aktaracaksın. Bu tuşa basınca da otomatikman aktarıyor zaten kendisi.
Ya bir dakika bir dakika. Sen böyle hızlı hızlı anlatınca kafam almıyor.
Bir daha anlatır mısın? Biliyorum çıkacaksın ama.
Bak, buradaki dosyaları bu seçili olan klasöre aktarıyorsun. Bu tuşa bastığında otomatikman aktarıyor zaten. Dikkatle izle şimdi yaptığını.
Sıla, bak yavrum. Biliyorum şimdiye kadar üzüldün, çok kırıldın. Meltem'in bu gereksiz kıskançlıkları yüzünden hak etmediğin şeyler yaşadın. Ama bak o da anlamış hatasını. Geldi özür diledi senden. Sen de kabul et. Sen de rahat et artık, olur mu kızım? Uzatmayın bu aranızdaki mevzuyu.
Tamam Seher Hanım.
Kahveniz Meltem Hanım.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Mehmet.
Buyurun.
Otursana biraz.
Ama şey...
Çekinme çekinme gel. Hadi gel otur. Mehmetciğim, sen de az önce kulak misafiri oldun bizim meseleye. Ama haksız mıyım sence sözlümü kıskanmakta? Yani Sıla çok güzel bir kız. Kim olsa kıskanır sevgilisini.
Söz konusu Tarık abi olunca... Yani o böyle bir şeyi hayatta yapmaz. Siz varken dönüp başkasına asla bakmaz. Ama haklısınız. Sıla gerçekten güzel bir kız.
Hmm. Sen hoşlanıyorsun yani bu Sıla'dan.
Yani şey...
Şşş, sakin ol, çekinmene gerek yok benden.
Güzel...
Biz bir aile değil miyiz? Bak ben de sana anlattım sıkıntımı, özelimi. Hem hoşlanıyorsan da hoşlanıyorsundur. Ne var bunda? Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Biraz önce şöyle sizi yan yana gördüm de birbirinize çok yakışıyorsunuz. Hem sanırım Sıla da sana karşı boş değil.
Gerçekten mi?
Evet, gerçekten. Hem bak kadınlar böyle şeyleri hisseder. Ben Sıla'nın bakışından, gülüşünden gördüm. Galiba o da senden hoşlanıyor.
Bana pek benimle ilgileniyormuş gibi gelmedi.
Aa, e kızın ortamı olmamıştır. Bak şöyle samimi olacağınız, birbirinizi daha yakından tanıyacağınız bir ortam olsa. Hem Sıla'nın da senden hoşlanıp hoşlanmadığını anlarız böylece.
Ee, nasıl olacak ki o?
Sen bu kadar istekli olduktan sonra ortamı yaratmak kolay. Bak ne yaparız biliyor musun? Veririz burada bir davet. Siz de böylece Sıla'yla yakınlaşmış olursunuz. Hem bizim de aramızdaki buzlar erir.
Bilmem.
Hatta biz bunu hiç uzatmadan hemen yapalım.
Bilmem ki nasıl olur.
Olur olur. Çok da güzel olur. Bak şimdi siz hazırlıklara başlayın. Ben de birkaç arkadaşımı arayayım. Burada güzel bir davet ambiyansı oluşturalım.
Tamam Meltem Hanım, siz merak etmeyin. Ben her şeyi hallederim.
Sana güveniyorum. Az kaldı köylü güzeli. Yakında tarih oluyorsun.
Ya bir kere takıldım mı takılıyorum işte. Halbuki sen ne kadar kolay anlatıyorsun.
Buse, benim gerçekten çıkmam lazım. Yani başka bir sorun olursa Sultan sana yardımcı olur.
E, tamam Tarık'cığım, teşekkür ederim. Gerçekten çok sabırlısın. Sana engel oldum, kusura bakma.
Tamam tamam. Hadi iyi çalışmalar. Meltem, nerelerdeydin sen?
Aşkım, sen beni mi özledin?
Ya sen böyle ortadan kaybolunca sonu pek iyi olmuyor da ondan.
Aşk olsun hayatım. Ben öyle biraz bunaldım, hava almaya çıktım. Hem bırak şimdi bunları. Benim seninle konuşmam lazım. Buse'cim bize biraz izin verir misin?
Tabii.
Geç hayatım, otur şöyle. Ben de bize bir kahve söyleyeyim.
Bırak kahveyi de ne konuşacaksak onu konuşalım.
Peki. Öyle olsun. Biliyorum. Bana çok kızgınsın.
Kızgın demek hafif kalır Meltem.
Haklısın hayatım. Ne söylesen haklısın. Ya ben de kendime inanamıyorum. Nasıl böyle bir şey yaptım hala aklım almıyor. Biliyor musun, o evden çıktığımdan beri kendimle hesaplaşıyorum. Resmen toy bir kız gibi davrandım. O değil, seni de zor durumda bıraktım. Tarık, aşkım ben bütün bu olanlar için senden çok özür dilerim. Tamam bakma öyle. Zaten çok utanıyorum yaptığımdan. Sana söz veriyorum. Bir daha böyle saçma sapan şeylerin aramıza girmesine asla izin vermeyeceğim.
Umarım.
Peki şimdi bu umarım yumuşadım demek mi oluyor?
Meltem.
Tamam. Ben zaten senin hiçbir zaman anında yumuşadığını görmedim. İlla uğraştıracaksın.
Bak özür dilerken bile bir iğne batırmaya çalışıyorsun.
Hayır hayatım, hayır. Gerçekten ben sadece beni bir an önce affet. Hemen aramız düzelsin istiyorum. Hem bu yüzden sana bir sürpriz bile hazırladım.
Ne sürprizi?
İpucu vermek yok. Vakti geldiğinde öğrenirsin. Ama şu kadarını söyleyeyim. Her şey çok değişecek. Bizim için çok daha güzel olacak.
Mumu da yaktık mı her şey hazırdır.
Ben geldim.
Hoş geldin Meltem.
Hoş bulduk. Ay burası ne kadar güzel olmuş böyle mumlar, çiçekler.
Vallahi en çok Mehmet çalıştı.
Ellerine sağlık Mehmet. Gerçekten değmiş, mükemmel. Ben de birkaç arkadaşımı çağırdım. Birazdan burada olurlar. Ah, İnşallah her şey çok güzel olacak. Sıla, sana partide giymen için ufak bir hediye aldım. Umarım beğenirsin.
Ne zahmet ettiniz.
Olur mu canım, ne zahmeti. Ay. Ay Sıla, bu sana çok yakışacak. Bütün gözler üzerinde olacak eminim.
Çok teşekkür ederim Meltem Hanım ama... E, ne, ne bileyim yani. Daha önce ben hiç bu kadar dar, bu kadar mini bir elbise giymedim.
Ah, aşk olsun Sıla. Ben kendimi affettirmek için sana hediye alıyorum, sen giymem diyorsun. En azından bir üzerinde görelim, dene.
Dene kızım hadi.
Bak sen de çok beğeneceksin, çok yakışacak. Gel benimle. Gel. Mehmet, sen de bize içecek bir şeyler getirirsin değil mi? Hmm, meyve suyu olur mesela.
Tamam, hemen getiriyorum Meltem Hanım.
Sıla. Sıla, hadi giyindiysen çık, çok merak ediyorum. Sıla, ay hadi giyindiysen çık da ben de göreyim. Çok yakışmış gerçekten.
Meltem Hanım, bu elbise biraz fazla dar. Bir de çok açık. Ya ben hiç rahat edemem bununla. Çok utanırım.
Saçmalama Sıla. Ne var bunda utanacak? Çok güzel olmuşsun bak, hatta şöyle yapalım buraları da. Hı. Sana biraz da makyaj mı yapsak biz? Hı? Hadi gel benimle hadi.
Ama Meltem Hanım gerçekten hiç gerek yok.
Aşk olsun Sıla. Bak ben kendi makyaj malzemelerimi bile getirdim. Hadi gel. Geç şöyle. Geç sen otur güzelce.
Meyve suyu getirdim.
Ah, sağ ol Mehmetciğim.
Afiyet olsun.
Evet, meyve sularımız da geldi. Al Sıla'cığım.
Çok teşekkür ederim Meltem Hanım ama yani istemiyorum. Makyaja da hiç lüzum yok gerçekten.
Sıla'cığım, beni gerçekten şu an çok kırıyorsun. Ben senin için o kadar hazırlık yapıyorum. Mutlu ol diye. Senin şu söylediğine bak. İçer misin lütfen? Sıla, lütfen içer misin hepsini? Hadi. Beni kırıyorsun şu an. İç, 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 iç. Hı?
Bak Meltem ve Sıla. İkisini de düşün. Kime ne hissediyorsun?
Bu da ne demek hala? Meltem'le sözlüyüm ben.
Bak oğlum, kendini kandırabilirsin. Ama beni kandıramazsın. Senin Sıla'ya nasıl baktığını gördüm ben.
Şimdi şöyle biraz yukarı bak. Hı. Hı. Evet. Sıla ne yapıyorsun? Bak yine bulaştı her yerine. Tamam. Hadi sen şunu içerken ben de makyajını temizleyeyim.
Meltem Hanım, bunun tadı çok kötü. Bence bu kesinlikle bozulmuş.
Ay ne acı olacak Sıla. Alt tarafı meyve suyu işte. Bence senin ağzının tadı bozulmuş. Çok nazlandın yani. Hadi iç şunu, iç. Hadi Sıla, iç şunu. Heh.
Tamam yeter.
Afiyet olsun. Daha yapacak çok işimiz var. Bugün hepimiz için güzel bir başlangıç olacak. Konuşmamız lazım. Şöyle. Hı. Hı. İşte bitti. Ay Sıla, bir şey söyleyeyim mi sana? Yani çok güzel oldun. Gel bakayım. Gel. Kalk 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 kalk. Hop. Ay. Yani sana bir şey söyleyeyim mi? Bu partinin ilgi odağı sen olacaksın. Görenler sana hayran kalacak Sıla.
Ay Meltem Hanım, benim çok başım dönüyor.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.